Selamun aleyküm. Herkese hayırlı günler, hayırlı bayramlar. Bugün bayramın birinci gününden çekim yapıyorum. Bu çekimimi 2-3 gün önce yapmıştım. Yanlışlıkla silmişiz. Tekrar çekim yapmak istedim. Bugün sini tatlısı yapacağım. Malzemelerim böyle unum var. Göz kararı. Hatta bu biraz fazla olabilir. Şöyle alayım. Bir fiske tuzum var. Bir kaşık limonum var. 2 kaşık sirkem var. Elma sirkesi. Bir çay bardağı sıvı yağım var. Bir çay bardağı ılık suyum var. 2 tane yumurtam var. Bunları yoğuruyorum. Hamur normal poğaçalara yoğurduğumuz hamur gibi olacak. Bunu almasam olurmuştu. Bir Ramazan'ı da bitirdik Allah'ın izniyle. Allah herkesin tuttuğu oruçları, ettiği ibadetleri kabul etsin. Bugün oruç değiliz, bayramın birinci günündeyiz ama hiç aklımıza yemek yemek gelmiyor. Yoğurdum. Matımın üzerine aldım. Bezilere böleceğim.
Evet. Sinimi açmaya başladım. Mısır nişastasıyla unu karıştırarak açıyorum. Bayram sabahında Ankara çok güzel bugün hava. Dün çok soğuktu. Dün Karşıyaka mezarlığına babam, rahmetli babamı ziyarete gittik. Ama maalesef mezarın yanına yaklaşmak ne mümkün. Arabalar hep fren balatalar yandı. Bizim araba da arızalandı. Geri dönmek zorunda kaldık. Artık bayramdan sonra gideriz Allah izin verirse. Bütün ölmüşlerimize Allah rahmet eylesin. Bal kaymak da oradan bakıyor. Çeker misin bal kaymak? Bal kaymak. Bal kaymak. Tıraştan sonra bal kaymak. Demek ki kedi tüyleri tutuyor. Ayakta durmakta zorlanıyor. Mecburen tıraş ettirdik. Tüyler çok dökülüyordu. Kuzum benim. Bal kaymak.
Bu ilk açtıklarım çok açılmadı beklemediği için. Bunları gül tatlısı yapayım. Sonra sini tatlısına başlayayım. Bunu rahmetli Saniye Halam çok güzel yapardı. Her bayramda yapardı. Allah rahmet eylesin. Dün Karşıyaka mezarlığına rahmetli babamı ziyarete gittik. Ama maalesef mezarın yanına yaklaşmak ne mümkün. Arabalar hep fren balatalar yandı. Bizim araba da arızalandı. Geri dönmek zorunda kaldık. Artık bayramdan sonra gideriz Allah izin verirse. Bütün ölmüşlerimize Allah rahmet eylesin. Bal kaymak da oradan bakıyor. Çeker misin bal kaymak? Bal kaymak. Bal kaymak. Tıraştan sonra bal kaymak. Demek ki kedi tüyleri tutuyor. Ayakta durmakta zorlanıyor. Mecburen tıraş ettirdik. Tüyler çok dökülüyordu. Kuzum benim. Bal kaymak. Bu ilk açtıklarım çok açılmadı beklemediği için. Bunları gül tatlısı yapayım. Sonra sini tatlısına başlayayım. Bunu rahmetli Saniye Halam çok güzel yapardı. Her bayramda yapardı. Allah rahmet eylesin. Ben cevizlerimi ezmedim. Bıçakla doğradım. Öyle daha güzel oluyor. Kivil kivil ağzında dağılan bir tatlı oluyor. Herkese tavsiye ederim. Yapması da çok kolay. Ben her bayram yaparım böyle.
Dediğim gibi bunların çekimini geçen 2-3 gün önce yapmıştım. Çektiklerimiz silindi. Bu yaptıklarımı pişirmeyeceğim bugün. Fırınımın camı patladı. Kediciklerimizle çekimimiz devam ediyor. Biraz önce de yeğenimiz aradı. Bizi ziyarete geleceklermiş. Sizin bayramınız nasıl geçiyor arkadaşlar? Bizimki biraz yoğun geçiyor. Bu sefer yaptığım daha kırışıyor. Önceden daha iyi güzel açardım. Hamurunu az dinlendirdiğim için galiba. Bal kaymak Umut abi gelecekmiş. Bütün takipçilerime selamlar olsun. Özellikle küçük takipçilerim Selin ve Umut, Selin, Umut, Abdülkadir'e selamlar olsun. Onu mu azalttım acaba bu sefer? Kameraman da hiç yorum yapmıyor. Kediciklerim de yanımda. Ben neredeyim? Onlar orada zaten. Unun içinde nişasta olduğu için elime çok yapışıyor. Evet. Böyle açtım. Böyle pile pile yapıyorum. Hepsini bırakıyorum.
Şimdi bunu yapalım. Evet, ben tatlılarımı yaptım. Böyle değişik şekillerde. Tereyağıyla sıvı yağı karıştırdım, erittim. Tereyağının köpüklerini aldım. Üzerine dökeceğim. Deneyenlerin eline sağlık. Şimdiden afiyet olsun. Herkese hayırlı bayramlar.